Hı?
Ahmet Kaan.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Kaç yaşındasın?
3.
Annenin adı ne?
İda.
Babanın adı ne?
Uğur.
Annen ne iş yapıyor?
Müdür.
Baban ne iş yapıyor?
Müdür. Öğretmen.
Peki hangi şehirde doğdun? Nerede doğdun? Nerelisin?
Bak şurada.
Ahmet Kaan, nerelisin?
Bu onu oynayacağız.
Oyun mu oynayacağız?
Hı hı.
Tamam.
Hadi bu çiçek.
Tamam, video çekiyorum ben. Tamam. Hadi sen koy. Ney bunun adı?
Bu Cenaz.
Tren. Tamam.
Bu benim. Bu. He? Gidiyor. Şimdi hop.
Hop. Geldi. Geliyor, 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 geliyor. Evet, farklı yollar yaptık. Değişik yollar.
Bir
Tünel yaptık. Kule yaptık.